Amma havalı kız ya.
Bence de.
Montların çok güzelmiş. Sizin grubunuza girdiğimde benim de bunlardan olacak mı?
Tabii ki.
Bize bakıyorlar.
İki çift marka ayakkabım var dedin değil mi?
Evet, işte biri de bu.
Bu mu? Nereden aldın kızım bunu?
Annem çarşıdan almış.
Pazardan almış olmayasın. <laughs> Sus. Çakma kızım bu ayakkabılar, saf mısın sen? Bakayım şu saate. Aa, bu da çakma ayol. <laughs> Sana bundan sonra çakma Figen diyeceğiz. Nasıl lakap ama?
İnsanların kıyafetleriyle alay etmeye utanmıyor musunuz?
Sana ne kızım, sen onun avukatı mısın?
Bu yaptığınız hiç hoş değil. Herkes sizin gibi marka delisi olmak zorunda mı?
Ne diyorsun sen be? Marka delisi olmadığın belli zaten. Üstün başın dökülüyor. Nereden o ayakkabılar? Bit pazarından mı? Asıl bunun her şeyi çakma be. <laughs>
Terbiyesizliğin lüzumu yok.
Kes artık kızım. Fena yaparım bak.
Ne yapar mısın çakma kül kedisi?
Geliyor. Ya ne yaptın sanıyorsun sen? Ayağını denk al. Diğer kızlarla aramıza girme, tamam mı? Ayrıca Selim'den de uzak duracaksın. O benim erkek arkadaşım. Duydun mu? Duydun mu diyorum sana?
Duydum sahte kül kedisi.
Yok. Benim bu kızdan acilen kurtulmam gerek. Acilen.
İyi ama nasıl?
Okuldan attır.
Durduk yere neden okuldan atılsın ki?
Durduk yere değil. Ama eğer çok büyük bir suç işlerse...
Nasıl bir suç?
Kızlar, benim ayakkabılarım çakma değil. İsterseniz bakabilirsiniz.
Özgeciğim çok şanslısın. Tatlı kızlara katılabilmen için sana tarihi bir fırsat vereceğim.
Aklından neler geçiriyorsun?
Dur bir dakika. Özge, bizim grubumuza girebilmen için sana bir sadakat testi uygulamamız gerekiyor.
Sadakat testi mi?
Her koşulda sorgusuz sualsiz bizimle olduğunu kanıtlayacak bir test. Dediğimi yapacak mısın?
Evet, ne dersiniz yapacağım. Yeter ki beni de grubunuza alın.
Bak şimdi. Beni iyi dinle.
Umarım artık söz verdikleri gibi beni de gruplarına alırlar.
Özge, ne arıyorsun sen bu sınıfta?
Hiç. Zeynep kitabımı götür demişti de onu getirdim.